Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demiştik ki sizinle özel isimlerin üzerine gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Özel isimlerin üzerine gelen e, yapım e, kesme işaretiyle ayırıyoruz. Özel isimlerin üzerine gelen yapım eklerini kesme işaretiyle ayırmıyoruz dedik. Evet. Sonrasında dedik ki belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri nasıl başlar arkadaşlar? Büyük harfle başlar. Mesela yirmi üç Nisan diyeceğim. Nisan'a bakın, ay ismime bakın. Önünde ne var arkadaşlar? Kesinlik bildiren bir sayı ifadesi var. O zaman Nisan'ın N'sini nasıl yazmak zorundayım? Büyük yazmak zorundayım. Ya da diyeceğim ki Mayıs dokuz yüz on dokuz. İyi bakın. Mayıs'ın ne var arkasında? Yine kesinlik bildiren bir sayı ifadesi var. O zaman bu Mayıs'ı da ne yapmak zorundayım? Büyük yazmak zorundayım. Ama biraz Fenerbahçelileri kızdırayım arkadaşlar. Size her Mayıs, şu an stüdyoda da bir Fenerli var. Size her Mayıs bizi hatırlatır derken Mayıs'ı nasıl yazmak zorundayım arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle küçük yazmak zorundayım. Çünkü Mayıs'ın ne önünde ne de arkasında herhangi bir kesinlik bildiren ifadem yok. Anlaştık mı? Hemen şu yazıları ortadan kaldırıyorum. Keşke alttaki kalsaydı. Evet, burada da birkaç tane örnek vermiş. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma demiş. Gün ifadesinin de önünde ve arkasında kesinlik belirten bir sayı ifadesi varsa mutlaka büyük harfle yazıyorum. on sekiz Mayıs'ta demiş. bin dokuz yüz elli altı Şubat'ı demiş sevgili arkadaşlar. Perşembe ve Temmuz'u da şöyle küçük harfle yazmış sizin için. Evet, az önceki dersimizde konuşmuştuk. Kitap, dergi ve benzerinde bulunan resim, çizelge, tablo veya şeylerin altında yazan açıklayıcı yazılar da kesinlikle neyle başlıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Mesela Ebelin de motifi gibi ya da düşünen adam heykeli gibi bir önceki dersimizde konuşmuştuk. Geçiyorum bunları. Evet, önemli bir bilgiye daha geldim arkadaşlar. Mektuplarda ve yazışmalarda hitap ifadelerinizin her iki kısmı da büyük harfle başlar. Çoğunuz şunu yanlış yapıyor. Mesela sayın müdürüm yazacak ya veya sayın veli yazacak. Sayını büyük yazıyor, burada bir sıkıntı yok. Ama gidiyor velinin v'sini küçük yazıyor. Hayır arkadaşlar, her iki ifadeniz de büyük harfle başlamak zorunda. Noktalama işaretlerini de anlatacağım ama burada da tekrar bilgiyi vereyim. Seslenme ve hitap ifadelerinden sonra mutlaka mutlaka virgül getirmek zorundayım. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Evet, devam edelim. Size demiştim gezegen isimleri büyük harfle yazılıyor ama dünya, güneş ve ay ile ilgili önemli bir bilgi vereceğim demiştim. Hemen geldim buraya. Dünya, güneş ve ay kelimeleri eğer coğrafi terim olarak, yani terim anlamda kullanılıyorsa arkadaşlar nasıl yazılacak? Büyük harfle başlayacak. Ama genel manada kullanılıyorsa nasıl yazılacak? Küçük harfle yazılacak. Dünya güneşin etrafındaki dönüşünü üç yüz altmış beş günde tamamlar diyor. Burada dünyayı da güneşi de ne olarak kullandım sevgili arkadaşlar? Gezegen, gök cismi anlamıyla kullandım. O yüzden nasıl yazmak zorundayım? Kesinlikle kesinlikle büyük harfle yazmak zorundayım. Ama yine esprili bir örnek vereyim size. Evime Evime güneş gibi doğdum desem, kalemim var niye elimle yazmaya uğraşıyorsam. Evime güneş gibi doğdum. Buradaki güneşi gezegen anlamıyla mı kullandım? Hayır. O zaman nasıl yazmak zorundayım? Küçük harfle yazmak zorundayım. O zaman aklınızdan çıkarmayacağınız bir örnek. Kızlar özellikle evlenince çok kullanırsınız bu örneği. Kocanıza dersiniz ki sen benim evimin güneşisin. Sen benim evimin güneşisin. Kaynanam da ayı.
Hocam siz öyle mi diyorsunuz?
Ee, şimdi onu karıştırmayalım sayın hocam. Kaynanam da ayı. Arkadaşlar bunu her iki anlamda kullanırsınız. Hem iltifat anlamında kullanırsınız hem hakaret anlamında kullanırsınız. Artık orası size kalmış. Bu videoyu izleyen kaynanalar toplanıyormuş, kurumu basıyormuş falan. Çok e, güleceğim. Neyse. Evet, geçiyorum sevgili arkadaşlar bu kadar e, goy goydan sonra. Geldim yön isimleri arkadaşlar. Yön isimlerinin yazımını da sıklıkla karıştırdığınızı biliyorum. Arkadaşlar yön ifadesi eğer özel ismin önündeyse ne yapıyorsunuz? Büyük harfle yazıyorsunuz. Ama özel ismin arkasındaysa neyle yazıyorsunuz? Küçük harfle yazıyorsunuz. Evet, hemen bakıyorum sevgili arkadaşlar. Mesela diyeceğim ki Kuzey Anadolu. Anadolu benim özel ismim değil mi? Özel ismim. Yön ifadesi nerede? Özel ismin önünde mi arkasında mı? Tabii ki önünde. O zaman ben buradaki yön ifadesini nasıl yazacağım? Büyük harfle yazacağım. Ama Anadolu'nun kuzeyi deseydim arkadaşlar. Nasıl yazmak zorundaydım? Özel ismin arkasında olduğu için küçük harfle yazmak zorundaydım sevgili arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. Yine karıştırdığınız ifadelerden bir tanesi ara yönlerin yazımı. Ara yönleri çoğunuzun şöyle yazdığını biliyorum. Mesela kuzey doğu yazacak. Gidiyor kuzeyi böyle yazıyor, doğuyu da böyle yazıyor. Yanlış arkadaşlar. Ara yönler her zaman bitişik yazılır. Kuzey doğuyu doğru yazış şeklim aynen de böyledir. İşte bu. Sonra Güneydoğu Anadolu bölgesi demiş, zaten büyük harfle yazdım biliyorsunuz. Kuzey Avrupa demiş, yine büyük harfle yazıyorum. Son bir örnek daha veriyorum, size soruyorum. Mesela diyeceğim ki Batı Marmara nasıl yazacağım? Batı'nın B'sini büyük yazacağım değil mi? Marmara'nın batısı desem nasıl yazacağım arkadaşlar? Tabii ki Marmara'yı büyük yazacağım. Batı'yı da tıpkı şurada olduğu gibi küçük yazacağım. Evet, geçmeyeyim arkadaşlar, özür dilerim. Ee, şurayı sileyim hemen. Şimdi yine önemli bir bilgiye geldik arkadaşlar. Burada da çok karıştırdığınıza eminim. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel isimleri büyük yazıyoruz. Tıpkı gazete, dergi, tablo, heykel isimlerinde olduğu gibi. Mesela Amasya elması diyorum.
Amasya özel bir isim olduğu için nasıl yazacağım arkadaşlar? Büyük harfle yazacağım. Ya da Hindistan cevizi, Antep fıstığı, değil mi? Bunları nasıl yazacağım sevgili arkadaşlar? Büyük harfle yazacağım özel kısımlarını. Ya da İngiliz anahtarı, sorularda, testlerde çok karşınıza gelen şeylerden bir tanesi. Nasıl yazacağım arkadaşlar? Büyük yazacağım. Ya da Arap sabunu diyeceğim. Arap'ı nasıl yazacağım? Büyük yazacağım. Sabununu nasıl yazacağım? Küçük yazacağım. Son bir örnek daha vereyim bununla ilgili. Van kedisi diyeyim. Bunu da karıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Şimdi geldim yine çok karıştırılan bir bilgiye arkadaşlar. Biz Türk milleti olarak parayı çok seviyoruz. Parayı sevmeyen var mı bilmiyorum aranızda ama ben çok seviyorum. Ve para birimlerini çok da sevdiğimiz için genellikle büyük harfle yazmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama yanlış. Para birimleri kesinlikle ve kesinlikle nasıl yazılır? Küçük yazılır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Türk lirası şöyle yazılmıyor mu? Ben bunu böyle yazan çok arkadaş gördüm. Türk lirası. Benim güzel kardeşim, ben sana ne öğrettim? Millet isimleri büyük harfle yazılıyordu değil mi? Burada haklısın ama para birimimiz olan lirayı mutlaka mutlaka nasıl yazmak zorundayım? Küçük yazmak zorundayım. Türk lirası derken benim doğru yazımım budur. Ya da diyeceğim ki Amerikan doları. Nasıl yazacağım? Amerika'yı mecbur büyük yazacağım. Millet isminden bahsediyorum. Ama para birimi olan doları nasıl yazacağım? Küçük harfle yazacağım. Lütfen bu önemli bilgiyi de cebimize koyalım sevgili arkadaşlar. Evet, geldim soru edatı olan mı, mi, mu, mü'nün yazımına. Arkadaşlar birçoğunuz mı, mi, mu, mü'yü soru eki olarak biliyorsunuz ve özellikle edat bağlaç ünlem konusunda soru kaçırıyorsunuz. Arkadaşlar mı, mi, mu, mü bir edattır. Bak üstüne basa basa söylüyorum ve eklendiği cümleye soru anlamı bunun yanında ve benzeri anlamlarda kattığını biliyorum. Evet, soru edatı olan mı, mi, mu, mü sözcüklerden her zaman ayrı yazılır. Fakat benim mı, mi, mu, mü'nün üstüne getirdiğim şahıs ekleri mutlaka mutlaka soru edatına bitişik yazılır. Hemen bakıyorum. Çocuklar size geldi mi derken ne yapmışım? Bir soru sormuşum ve kelimeden nasıl yazmışım arkadaşlar? Ayrı yazmışım. Doğru bir yazım. Ne söylediklerini biliyor musun derken bak mı, mi, mu soru edatını yine ayrı yazmışım. Üstüne getirdiğim sen biliyor musun? İkinci tekil şahıs ekini nasıl yazmışım? Eke bitişik yazmışım. Sonra neden benimle gelmiyorsun demiş. Bak doğru bir yazım mı bu arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir yazım. Evet, hemen geçiyorum. Devam ediyorum. Ha, şurada bir şey söylemiş. Hemen şu bilgiye bakalım. Özel isimlerden sonra kullanılan soru edatı kelimeden kesme işaretiyle ayrılmaz demiş. Evet, soruları size bırakıyorum arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Yeni bir bilgiye gelelim. Şimdi Şu özel isim kısmına bakalım. Buraya gelen Ayşe miydi demiş. Bak şurada kesme işaretini kullanmış. Az önce bilgiyi verdim ya. Mı mi mu mu soru edatı kesme işaretiyle ayrılmaz diye. Yanlış olan burada sevgili arkadaşlar. Doğru olan bu. Buraya gelen Ayşe miydi derken şurada herhangi bir kesme işareti kullanmama kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Hemen geçiyorum. Evet, geldik yine çok karıştırılan konulardan bir tanesine, bağlaçların yazımına. Özellikle D ve K'nin yazımına çokça dikkat etmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M'nin ve test kitaplarının buralardan sıklıkla soru sorduğunu biliyoruz. Hadi bakalım, öğrencilerin çokça karıştırdığı bir kısımdır D'nin yazımı. Arkadaşlar Türkçe'de iki tane D vardır. Biri haleki olan D, tamam mı? Diğeri de nedir arkadaşlar? Bağlaç olan D. Haleki olan D eklendiği cümleye her zaman nasıl yazılır biliyor musunuz arkadaşlar? Bitişik yazılır. Ama bağlaç olan D her zaman nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı yazılır. Bunun birçok kuralı var ayırt etmenin. Yok fiilden sonra geldi şöyle böyle bir sürü muhabbet var. Ama ben şu kuralı daha çok seviyorum arkadaşlar. Eğer cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyorsa o haleki olan D'dir. Ve cümleden çıkardığımda anlam bozulmuyorsa o da bağlaç olan D'dir ve ayrı yazılmak zorundadır sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım örneklerimize. Diyor ki bağlaç olan D de ayrı yazılır. Kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bakarak da ünlü uyumlarına uyar demiş. Hemen bakalım. Sen de mi kardeşim? Ya da konuşur da konuşur. Olan D bulunma durum eki getirildiği kelimeye bitişik olarak yazılır ve ses bilgisi kurallarına yine uyar. Anlattığım şeyleri söylemiş arkadaşlar. Hemen bakalım. D demiş ek olarak kullanılıyorsa kesinlikle isme gelir. Çünkü D bir isim çekim ekidir ve bulunma hali eki olarak kullanılır. Mesela orada daha fazla kalamam. Arkadaşlar demiştim ya, bağlaç olan D ve hal eki olan D'yi ayırt etmenin kolay bir yolu var. Eğer cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyorsa neydi? Hal eki olan D'ydi ve bitişik yazılmak zorundaydı. O zaman şuradaki D'yi hemen bir atayım. Diyor ki ora daha fazla kalamam. Cümlenin anlamı bozuldu değil mi? O zaman bozulduysa bu kesinlikle hal eki olan D'dir ve bitişik yazılmak zorundadır. Zaten önünde de ne var arkadaşlar? Bir isim var. Yani isim çekim eki olduğu belli, ismin bulunma hali eki olduğu belli. Dolayısıyla bitişik yazılmak zorunda. Sonra aşağıdaki örnekleri inceleyelim demiş. Söyledi de dinlemedik sanki. Şimdi şuradaki D'yi çıkaralım arkadaşlar. Söyledi dinlemedik sanki diyor. Burada da cümledeki D'yi çıkardığımda anlam kesinlikle bozulmuyor ve D neyin arkasından gelmiş arkadaşlar? Bir fiilin arkasından gelmiş ve bu yüzden kesinlikle buradaki D'ye ne diyeceğim arkadaşlar? Bağlaç olan D diyeceğim ve mutlaka ayrı yazmak zorunda kalacağım. Evet, devam edelim.
O da bizimle gelebilir dediğimde şu D'yi cümleden çıkartın, benim yöntemi kullanın. O bizimle gelebilir dediğimde cümlenin anlamı bozuluyor mu? Bozulmuyor. O zaman bu bir bağlaç olan D D'dır ve nasıl yazılmalıdır sevgili arkadaşlar? Ayrı yazılmalıdır. Ayrıca bir ismin arkasından da gelmiştir. O yüzden de yine hal eki olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, şu örneğe bakalım arkadaşlar. Önemli bir bilgi vereceğim burada. Lütfen dikkatle dinleyin. Hiç de kolay değildi seni burada bırakıp gitmek. Şimdi şuradaki D'yi kaldırın arkadaşlar. Hiç kolay değildi seni burada bırakıp gitmek. Tamam, cümleden çıkardığımda anlam bozulmadı. Bağlaç olduğu konusunda hemfikiriz değil mi? Ha, peki bağlaç olan D D'nın acaba ses uyumuna girmesi mümkün mü? Yani bağlaç olan D D'nın T, T şekli var mıdır acaba? Arkadaşlar sakın bu yanılgıya düşmeyin. Eğer bir D, D ayrı yazılmışsa onun T, T şekli yoktur. Yani bir başka deyişle bağlaç olan D D'nın T, T şekli yoktur arkadaşlar. Bunu çok yapıyorlar. Şık da bunu veriyor. Siz de gidiyorsunuz sazan gibi sadece bağlaç olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Yazımıyla hiç ilgilenmiyorsunuz. Buradaki ünsüz istediği kadar sert olsun. Benim doğru yazımım nasıl olmak zorunda sevgili arkadaşlar? Tabii ki böyle olmak zorunda. Bunu sakın unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şuraya bakalım. Altuğ da beni aramıştı, gidelim diye arkadaşlar. Soru edatında olduğu gibi bağlaçlar da özel isimlerden veya herhangi bir kelimeden sonra kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani buradaki yanlış. Doğrusu ne olacak arkadaşlar? Altuğ da. Tamam mı? Anlaştık mı? Mı, mi, mu, mü soru edatı gibi D, da da kesinlikle kesme işaretiyle ne yapmıyor arkadaşlar? Ayrılmıyor özel isimden sonra tabii ki eğer bağlaçsa. Geçiyorum bir diğer örneğime. Diyor ki işte benim anlattığım şeyi söylemiş. Bağlaç olan D da cümleden çıkartıldığı zaman cümlenin anlamında bir daralma olsa bile bozulma olmaz. Ama ek olan D da cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Zaten anlatmıştım arkadaşlar. Tekrar üzerinde durmuyorum. Burada bir yazım yanlışı sorusu var. Bunu bırakıyorum. Bunu da geçiyorum sevgili arkadaşlar. Hemen ki'nin yazımına geliyorum. Arkadaşlar Türkçe'de üç tane ki vardır. Birincisi bağlaç olan ki. Diğeri İlgi zamiri olan ki, zamir konusundan hepiniz biliyorsunuz zaten. İlgi zamiri olan ki ve üçüncüsü de sıfat yapan ki. Peki hocam bunların hangisi bitişik yazılıyor, hangisi ayrı yazılıyor? Arkadaşlar şu bilgiyi hiçbir zaman unutmayın. Bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. İster ek halinde bir bağlaç olsun, ister sözcük halinde bir bağlaç olsun. Bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. O zaman demek ki ki bağlacı mutlaka ve mutlaka nasıl yazılıyormuş arkadaşlar? Ayrı yazılıyormuş. Ama ilgi zamiri olan ki ve sıfat yapan ki her zaman nasıl yazılır? Eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Peki hocam biz nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar Yine bağlaç olan ki'yi cümleden çıkardığınızda anlam bozulmayacak. Anlamda daralma olsa bile bir bozulma olmayacak. İlgi zamiri olan ki'yi nasıl ayırt edeceğim? Arkadaşlar zamirin mantığını hiçbir zaman unutmayın. Zamirler ne yapıyorlardı? İsmin yerini tutuyorlardı. İşte ilgi zamiri olan ki de cümlede bir ismin yerine geçecek. Yani siz ki'yi o cümleden çıkardığınızda yerine bir isim getirebiliyorsanız ilgi zamiri olan ki'dir. Peki hocam sıfat yapan ki'yi nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar isme sorduğunuz hangi sorusuna cevap veren sözcüğün içinde bir ki varsa o da nedir biliyor musunuz? Sıfat yapan ki'dir. Hadi gelin örneklerimize bakalım. Şimdi demiş ki bağlaç olan ki daima ayrı yazılır. Böyle de olmaz ki demiş. Bak ki'yi cümleden çıkartayım, böyle de olmaz diyorum değil mi? Ha, bu cümle anlamlı bir cümle, kullanabileceğim bir cümle. O zaman ki'yi çıkardığımda cümleden anlam bozulmuyorsa bu bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılması nedir arkadaşlar? Doğrudur. Geçiyorum. Ki bağlacı birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Bu bilgi son derece önemli bir bilgi. Karşımıza çıkacak bazı kelimelerde biz ki'nin kesinlikle birleşik mi yazılıyor, ayrı mı yazılıyor hiçbir şekilde kontrol etmeden diyeceğiz ki bu sözcükler doğru. Hadi bakalım o sözcükler hangisiymiş? Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki gibi kelimeler karşınıza çıktığında arkadaşlar hiç düşünmüyorsunuz. Buradaki ki'ler ayrı mı yazılıyor, bitişik mi yazılıyor? Biz bunlara cümle başı bağlaçlar diyoruz ve bu cümle başı bağlaçlardaki ki'ler kalıplaşmıştır ve her şekilde bitişik yazılırlar sevgili arkadaşlar. Evet, hemen bakalım. Ek olan ki kendinden önceki cümleye bitişik yazılır ve ünlü uyumu kurallarına uymaz demiş. Sendeki güzellik kimsede yok. Hadi bakalım verdiğim bilgilere gelelim. Şurası benim isim kısmım mı? Evet, isim kısmım. Sor bakalım hangi güzellik? Sendeki güzellik. O zaman benim sorduğum hangi sorusuna cevap verdi ve içinde ki var. Buradaki ki nasıl bir ki arkadaşlar? Sıfat yapan ki ve cümleye nasıl yazılmak zorunda? Bitişik yazılmak zorunda. Sonra gelelim. Çocuğun gözleri annesininkinden güzel. İlgi zamiri olan ki'yi hatırlayın. Dedim ki size ki'yi cümleden çıkartıp yerine isim getirebileceğim. Çıkardım ki'yi cümleden. Çocuğun gözleri annesinin gözlerinden güzel dediğimde ki'yi çıkartıp yerine isim getirebildim mi? Getirdim. O zaman buradaki ki de neymiş arkadaşlar? İlgi zamiri olan ki'ymiş ve bitişik yazılması da tabii ki doğruymuş sevgili arkadaşlar. Evet, tahtayı yeterince harf alanına çevirdim. Şimdi geçiyorum. Evet, devam. Şimdi diyor ki anladım ki o da beni incitmek istememiş. Ki asla fiile gelen bir ek değildir arkadaşlar. Yukarıdaki örnekte ki fiilden sonra kullanılmıştır ve fiile bitişik yazılmamıştır. Kullanımı doğrudur. Yani ki'nin önünde bir fiil görüyorsanız arkadaşlar ki'yi her zaman ayrı yazın diyor. Bu da ekstra pratik bir bilgi. Ama benim yöntemi de kullanabilirsiniz. Cümleden çıkardığınızda anladım, o da beni incitmek istememiş. Anlam bozulmuyor. İster buradan bulun, ister fiilin önüne ya da arkasına gelip gelmediğine bakın sevgili arkadaşlar. Evet. Ki'yi de öğrendiğimizi düşünüyorum. Gelelim benim de en sevdiğim kısma. Sayıların ve tarihlerin yazımına. Arkadaşlar çok karıştırdığınız bir şey var. Diyorsunuz ki hocam biz sayıları rakamlarla mı yazalım yoksa yazıyla mı yazalım? Arkadaşlar eğer bir edebi metin yazıyorsanız, resmi bir belge yazıyorsanız sayısal ifadeleri mutlaka ve mutlaka yazıyla yazmak zorundasınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama kendiniz not tutuyorsunuz, defterinize bir şeyler yazıyorsunuz. İstediğiniz gibi yazın, serbestsiniz. Ama dediğim gibi özel resmi bir belge yazıyorsanız mutlaka mutlaka yazıyla yazmak zorundasınız. Gelelim şu ifadelere. En çok karıştırdığınız şeyler. İki basamaklı sayılar. yirmi beş yazacaksın. Gidip çoğu arkadaşım böyle yazıyor. Arkadaşlar yanlış. Elinizdeki sayı kaç basamaklı olursa olsun her sayı ifadesini birbirinden ayrı yazmak zorundasınız. Mesela iki yüz yetmiş beş yazacağım. Nasıl yazacağım? Aynen de böyle yazacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsini nasıl yazdım? Birbirinden ayrı yazdım. Peki hocam, e, bitişik yazıldığı bir yer var mıdır? Arkadaşlar bitişik yazıldığı tek yer çek ve senetlerdir. Bilmiyorum hiç çek gördünüz mü ama özellikle dolandırıcılık ve benzeri şeylerin önüne geçmek için çek ve senetlerde miktar nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır ve başına sonuna şöyle bir işaret konulur ki herhangi bir ekleme ya da çıkarma yapılmasın. Hemen şuradaki örneğime bakayım. Toplantıya on bir kurul üyesi katıldı derken buradaki ifadem doğru, ayrı yazmışım ama oraya on iki kişi gittik dediğimde on ikiyi nasıl yazmalıydım? Ayrı yazmalıydım. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.